Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Winners T V'nin katıl gruplarından bahsedeceğim sizlere. Bir tanıtım videosu olacak. Katıl butonumuz aktif oldu. Biz de bunu devreye soktuk. Katıl gruplarımızı aktif ettik. Gene bu gruplarımızda neler olduğundan bahsedeceğiz ve bu gruplara nasıl gelebileceğinizi size bu videoda anlatacağız. Kafanızdaki soru işaretini giderip buna göre seçim yapmanızı kolaylaştırmak niyetindeyiz. Öncelikli olarak yeni sezon tabii ki herkese hayırlı uğurlu olsun. Bizler de bu sezonda artık yeni bir yola çıktık. Özellikle geçen sezon Ekim ayından bu yana ücretsiz olarak tahminlerimizi birçok farklı platformdan devam ettik. YouTube'dan, Instagram'dan, Telegram'dan. Bu sezon bunlara ek olarak bir de katıl gruplarımızı aktif ettik. Artık biz de katıl gruplarımıza yer alacağız. Bu gruplara tabii ki kuponlarımızı ve tahminlerimizi değerlendirmek için katılabilirsiniz. Bizlere de destek olmak için gene katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi katıl gruplarımız neler ve nasıl olacak onlardan kısaca bahsedeyim. İki tane katıl grubumuz olacak. Bir tanesi katıl Telegram V I P grup, diğeri de WhatsApp ana grubumuz olacak. Ana grup WhatsApp'ta olacak. Onun içeriğinden bahsedeceğim. Katıl Telegram'dan bahsedeceğim. Onun dışında da gene destek e, paketleri var. Katıl butonuna bastığınızda gene onlardan da bahsedeceğim. Şimdi katıl butonuna geldiğinizde öncelikli olarak bu arada şunu söyleyeyim. iPhone telefonlarında katıl butonu görünmüyor. Bu yüzden katıl yapmak için Android bir telefondan, cihazdan, tabletten ya da bilgisayardan giriş yapmanız gerekiyor. Ancak bunların hiçbiriyle ilgili bir şey sağlayamıyorsanız, ulaşım sağlayamıyorsanız bize Winners T V YouTube, Instagram sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Gene biz size böyle bir durumda destekte bulunuruz. Şimdi katıl butonu tıkladığınızda üç tane şey göreceksiniz. Seviye göreceksiniz. Bunların ilk iki seviyesi küçük destek ve orta destek olarak karşınıza gelecek. Bu iki seviyenin herhangi bir gruplara erişimi yoktur. Bunlar tamamen kanala destek <clears throat> olmak için kurulmuş seviyelerdir. Bu seviyeleri gelip kanala bağışta bulunabilirsiniz. Yani diyelim ki bir kupondan kazanmışsınızdır ya da beğeniyorsunuzdur tahminlerimizi. Bu şekilde on liralık ya da yirmi beş liralık, zaten çok sembolik rakamlar bunlar. Ee, kanala bu şekilde destekte bulunabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunların herhangi bir gruplara erişimi yoktur arkadaşlar. Bunun altını çizeyim. Dileyenler e, kendi gönüllerinden geliyorsa, içlerinden geliyorsa bu şekilde kanala bağış yaparak bu iki seviyeyle destek olabilirler. Üçüncü seviyemiz ise katıl Telegram V I P grup seviyemiz arkadaşlar. Bunun ücretini altmış lira olarak belirledik. Biz ilk etapta hatta bunu seksen lira düşünüyorduk ama daha sonra şöyle bir baktık. Bunu dedik ki biraz daha düşürelim, altmışa indirelim bunu. Sizlere de kolaylık olsun. İnanın bu e, paketten, bu seviyeden bize neredeyse hiç e, geliri olmayacak. Yani çok düşük bir geliri gelecek. Bunu kurma nedenimiz tamamen sizlere yani bir içerik sunabilmek, sizlere faydalı olabilmek adına kurduk. O yüzden de bu konuda desteklerinizi bekliyoruz. Peki bu grupta neler yapacağız? Bu grupta sadece hafta sonu tahminlerimiz olacak arkadaşlar. Hafta içi tahminlerimizi buraya eklemedik. Zaten çok düşük bir rakam belirledik. Haftalık on beş liraya denk geliyor. Haftalık on beş liraya sadece hafta sonunu içeren tahminler vereceğiz. Peki nasıl belirleyeceğiz? Ayda kırk tahmin olarak yazdık. Haftada on tahmin.
Yani size her perşembe gecesi on tahminlik bir liste belirleyeceğiz ve bu liste de bizim belirlediğimiz liglerden en güvendiğimiz maçları içeren bir liste olacak ve bunu her perşembe akşamı e, gecesi düzeltiyorum Telegram katıl V I P grubumuzdan paylaşacağız. Bunun dışında sekiz tane kupon yazdık. iki tanesi yani hafta sonları ikişerli kupon olacak. Her hafta iki kupon paylaşacağız. Bu on tahminin içerisinden bir tane V I P kupon oluşturacağız. iki maçlık, bir de yanına bir maç daha ekleyip üç maçlık bir opsiyonel kupon paylaşacağız. Dileyen direkt iki maçlık kupon alabilecek. Dileyen biraz daha yüksek orandan üç maçlık kupon değerlendirebilir. Gene bunun haricinde de diğer ekstra tahminlerimizden de ufak ufak kuponlar yapıp değerlendirebilirsiniz. Ayrıca otuz iki tane canlı bahis belirledik. Bunların hafta başına sekiz tane düşüyor. Yani her cumartesi dört tane, her pazarda dört tane canlı bahisimiz olacak. Bu canlı bahisler WhatsApp grubumuzda paylaştığımız bahisler olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, doğrudan her hafta dört bahise ulaşabilirsiniz. Her hafta sonu gün başına dört bahis. Yani toparlamak gerekirse hafta sonu on maçlık bir tahmin listesi, bir V I P kupon, bir tane opsiyonel kupon her hafta ve sekiz tane de canlı bahis bu grubumuzda olacak. Hafta içi tahminimiz olmayacak. Toplamda aylık altmış lira, haftalık on beş liraya denk geliyor. Çok uygun bir rakam. Öğrenci kardeşlerimiz, düşük bütçeli oyun oynayan arkadaşlarımız bu paketi satın alıp bundan faydalanabilirler. YouTube'da katıl üzerinden bu paketi satın aldığınızda topluluk kısmında grubun linkine ulaşabileceksiniz. O linkten de Telegram grubuna katılabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, topluluk kısmında grubun linki mevcut. O linkten e, gruba ulaşabilirsiniz. Bir de WhatsApp ana grubumuz olacak. Bu grupla ilgili daha önce bir video çekmiştim. Çok kısa bahsedeceğim bu gruptan. Bu grupta her ay ana kuponlarımız olacak. Kasa sistemiyle yapıyoruz ana kuponları. Rollinglerimiz var. Korner kuponlarımız var. Avrupa'dan ve yabancı sitelerden oynayan arkadaşlarımız için Avrupa kuponlarımız var. Bütün bunların hepsini kasa yönetimiyle yapıyoruz. Birebir kasa yönetimi desteği veriyoruz. Özelden WhatsApp'tan birebir her hafta arkadaşlarımızla görüşüp, destek isteyen arkadaşlarımızla görüşüp onların kasalarını öğrenip hangi kuponla ne kadar ilerleyebilirler, hangi kuponla o hafta kaç liralık e, miktarla oynayabilirler. Bunların kendi tavsiyelerimizi yapıyoruz. Dinleyen arkadaşlarımız da oluyor ki faydalanıyor. İlk haftamıza da başladık. Güzel de geçti WhatsApp grubumuz. Bu grupta dediğim gibi canlı bahislerimiz var. Gene ayda yüz tane canlı bahisimiz olacak. N B A başladığında N B A'miz olacak. Hem N B A rollingimiz hem N B A kuponlarımız olacak. Eylül'de basketbol şampiyonası var. Şampiyonlar Ligi başlıyor. Avrupa Ligi burada olacak. Dünya Kupası burada olacak. Böyle bütün yani içeriklerle ilgili bu gruptan paylaşım yapacağız. Gene detaylı bilgi için de Winners T V YouTube, Instagram sayfamızdan bize ulaşabilirsiniz. Bu grup için arkadaşlar aylık ücret iki yüz elli T L olarak belirledik. Bütün bu tahminlerimizi birebir kasa yönetimi desteğini bu gruptan vereceğiz. Aylık iki yüz elli T L ödeyerek gruba giriş yapabilirsiniz. Bu grupta, bu gruba giriş yapıp paketi satın almak içinse bize Instagram sayfamızdan ulaşacaksınız. Biz size E, I B A N bilgisi paylaşıyoruz. Oradan para transferi yoluyla alıyoruz. Yani bunu YouTube katıl üzerinden satın almıyorsunuz. Ama Telegram katıl V I P grubumuz için oradan YouTube'un katıl bölümünden, katıl butonundan satın alma yapabilirsiniz. Gene dediğim gibi Instagram sayfamızdan kafanıza takılan soruları oradan cevaplayıp sizlere yardımcı olabiliriz. Yeni sezon hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bizim katıl gruplarımıza hayırlı olsun. İnşallah çok güzel bir sezon olacak. Gene ücretsiz Telegram grubumuzdan devam edecek paylaşımlarımız. YouTube'dan yine ücretsiz olarak devam edecek paylaşımlarımız. Bizleri e, takip edip destek olursanız çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Videomuz bu şekildeydi. Yeni sezon hepimize hayırlı olsun. Yeni gruplarımız hepimize hayırlı olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.